Çamaşır makinamız bozuldu. Böyle bir ses çıkartıyor. Sıkmada değil. Sanki buraya bir şey vuruyor gibi. Hadi yap bakalım. Sanki taş dövüyor gibi. Şurayı açacağız. Öncelikle. Bunları sökmeye gerek var mı acaba? Yok herhalde galiba ya. Şuna göre bir vida bulacağız. O plastikleri sökmeye gerek yok. Vidalar şöyle bir uçla açılıyor.
Görünüyor sanıyorum. Galiba uçağı. Ucu küçük geldi. Amortisör kontrolü yapacağım. Muhtemelen ondan. Yani bir abi var. Öyle dedi. Bakacağız. Bu çamaşır makinesini de ilk defa açıyorum. Genelde e, YouTube'da araştırdım ben. Sıkma durumunda böyle küt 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 vuruyor çoğu makine. Ama bunun aynı derdinde olan makine bulamadım video. O yüzden paylaşmak istedim, istedim bu videoyu. Bu sadece çalışırken sıkma durumunda vurmuyor. Sadece çalışırken küt küt küt, yani ağır dönerken küt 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 diye vuruyor şuraya. Ona bakacağım nedir ne değildir diye. Ee, insanlara da belki faydalı olur diye bu videoyu çektim. Çekip yükleyeceğim. Bayağı vidası varmış. üç, altı, dokuz, on iki tane vida tutuyor. Şurada bir, iki tane amortisör var. Yani şöyle küt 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 vuruyor.
Yani şu amortisör bozuk sanırım. Onu nasıl sökeceğimizi bakacağım, araştıracağım şimdi. Şu var. Şurada bir amortisör var. Bir tane de şu var. Sökeceğim bakalım ikisini. Şöyle bir tane burada var amortisör. Sanki yağ akıtmış. Bunda üç tane amortisör var. Yukarıda da üç tane yay var. Şu amortisörleri sökeceğim. Değiştireceğim. Bu dokuz anahtar açıyor bunu. Ama burayı sökünce pat diye aşağı düşer mi acaba? Onu merak ediyorum. Şu motor. Ama şuraya dayanmış. Öbür tarafa da yaylar var. Düşmez herhalde. Şunu biraz sökmek zor olacak. Ne vidayı söktük. Gelmedi bu. Normalde düş. Normalde böyle olmaması lazım. Sanki tutmuyor gibi bir şey. Orijinali nasıl acaba? İçinde hiçbir şey gözükmüyor. Bu taraftaki vidayı da on üç yapmışlar. Şurada. on üç anahtarla açılıyor. Hainler hepsini aynı yapmamışlar.
Parçamızı söktük. Yenisini almaya gidiyorum. Parçaları aldım. Şöyle üç tane amortisör. Ama birebir aynısı yoktu. Şu delikleri biraz geniş. Şu orijinal deliği olan. Buna üç yüz elli lira verdim. Tam orijinal değilmiş ama orijinal hale getireceğim ben onu. Şu delik biraz geniş, dikkat ederseniz. Şu orijinali söktürdüm buradan. Yenisini taktırdım. Bunu buldum. Orijinali şöyle metal ucu. Bununki plastik. Bunun üç tanesini üç yüz elli lira verdim. Şu ucundaki yuvayı çıkartıp orijinalinin metalini buraya sokacağım. Orijinali gibi olacak. Şimdi şu amortisörde sıra. Böyle bozuk olduğu belli zaten. Lakır lakır. Şurada bir tane vidası var. Bu dokuz, dokuz, sekiz, dokuz anahtarla sökülüyor. Tabi cırcır olsa daha iyiydi. En zoru da bu. Şurası normalde kolay çıkmıyor. Ama oynat oynat çıktı. Şu orijinal parça. Orijinal parça. Laçk olmuş amortisör. Şunu da üç yüz elli liraya aldığım parça. Bu böyle. Yalnız bunu aldığım zaman uyduruyorum. Şu delik buraya tam oraya oturmuyor. Şunu çıkartıp takıyorum. Bir de şuraya plastik. Orijinal iki metal. Bu orijinal metali. Bu plastiği şuradan çıkartıp şöyle çıkarttım. Bu orijinalinin demiriyle değiştirmek lazım. Bu da şuradan zorlayınca Çıkıyor. Tornavidayla yapacağım. Orijinal bu metalini böyle ittirdiğiniz zaman çıktı. Bunu sıfır aldığım parçanın bu tarafı değil ama şunu çıkartmam lazım. Şunu çıkartıp orijinalini değiştiriyorum. Onu plastik yapmışlar. Bu kadar. Bu vidayı takmak biraz zor. Bu iki amortisörü böyle sırt üstü yatırıp değiştirebiliyoruz. O dikkatimi çekti. İkisini değiştirdim. Şu en alttaki amortisörü de sırtından değiştirebiliyoruz. Yani şu ikisine sırtından yerleş, yani yetiştirilemiyor, yetişmiyor el. Anahtar da yetişmiyor. Sadece böyle sırt üstü yatırarak yetişilebiliyor. Ama o en alttakini de arkasından değiştireceğim. Evet. Şu amortisörü değiştireceğim şimdi. Son bu kaldı. Komple değiştirdim. En kolay bu arka, yani makinenin arkasındaki amortisör oldu. En kolay. O da taka taka elim alıştı demek ki. Üç amortisörü de değiştirdim. Birazdan bakacağız çalışmasına.
Evet. Şuradaki plastikleri boşuna çıkartmışım. Şöyle.
Şuradaki plastik parçaları yanlış koymuş. Yani fazladan sökmüşüz. Gerek yok yani. Şunlara. Şunu sökmeye gerek yokmuş. Aklınızda olsun sizin de. Nasıl sökmüştük bunu ya? Şöyle. Böyle mi? Evet. Evet, makinamızı bitirdik. Şimdi geldi test aşamasına ama bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Kolay oldu. Yani bir saatimi aldı değiştirmek. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın. Ve şıkır şıkır çalışıyor. Vuruntu falan yok. Normalde bu devirde bile küt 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 vuruyordu. Tamamdır. En ufak bir sarsıntı da yok. Evet. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.